Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz neredeyse bir haftadır sosyal medya üzerinden Süleyman Efendi Hazretlerinin talebeleri üzerine yapılacak operasyonun sinyallerini görüyor ve konuşuyoruz. Evet, onların üzerine rejim ve Erdoğan gitmeyi düşünüyor. Süleyman Efendi Hazretleri ve talebeleri Türkiye'de Kur'an'a hizmet veren önemli bir cemaat. Sevgili arkadaşlar, ben İstanbul'da büyüdüm. Babam Yeşildirek'te bir iş hanında konfeksiyon işi yapıyordu. Dükkanımızın sol tarafındakiler okuyucu nurcu, sağ tarafındakiler bir şekilde nurlarla irtibatlı güzel insanlardı. Hatta sağ tarafında bulunan zatlar Barlalı Muhacir Hafız Ahmet ağabeyin torunuydu. Hemen ötedeki dükkanlarda ise gerçekten İstanbul'da önde gelen Süleyman Efendiler tabisi, Süleyman Efendi Hazretlerinin cemaatine mensup güzel bir ağabeyimiz, güzel bir dostumuz, babamın arkadaşı bulunuyordu. Bu insanlar bir arada yaşıyordu. Aralarında hiçbir problem olmuyordu ve gerçekten birbirlerine çok saygılılardı. Evet, gerçekten bizim halkımızın içerisinde böyle bir problem görünmüyor. Ama iktidarlar insanların bir arada rahatça beraber yaşamasını istemiyor. Onun için bölelim, parçalayalım, yutalım düşüncesindeler. Evet, buralarda öyle ifade ediyorlar. Türkiye'de normalde baktığınız zaman public bir problem yok. Halkın arasında bir problem yok. Ama iktidar güç ve rantını kaybetmemek için insanlara elinden geldiğince kamplar gösteriyor. Seni bu kampa, seni bu kampa, seni de bu kampa yazdım diyor. Sevgili arkadaşlar, o kamplardan o insanlar çıkabilmek için çaba harcıyor. Hem Kemalizm hem Erdoğanizm aynı şeyi yaptı, yapmaya devam ediyorlar. Aslında gerçekten Türkiye'de Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Nurcusuyla, Süleymancısıyla ya da bir başka tarikatı ile insanlar arasında hiçbir şekilde azınlıklar da dahil problem yok ve yaşanmıyor. Evet, şimdilerde Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerinin üzerine Erdoğan Gasıp Cumhurbaşkanı sinyal vererek gitmeye hazırlandığını gösterdi. Ne dedi? Örümcek ağı gibi yayılmış yapılar dedi. Daha evvelden hizmetle alakalı bu gibi şeyleri kullanmışlardı. Hizmete alabildiğine hakaret etmiş, kinle, nefretle, gayzla bilenmiş bir şekilde çok hakaretleri peşi peşine sıralamış, sonra kendine göre terörist olduklarını söylemiş, onları durdukları yerde terörize kendince etmiş, ardından bir şekilde operasyonun sinyallerini vermiş, halkın içerisinde onları ademe mahkum ettiğini düşerek, düşünerek özür dilerim, hizmetin üzerine yürümüştü.
Evet, hep bunu yapıyorlar. Önce kirlet, sonra hakaret et, sonra gayz ile operasyonlarla üzerine git. Mallarını gasp et ve insanları hapset. Erdoğan ve Erdoğan'ın öncüllerinin bütün tarzı, yolu, yöntemi Türkiye'de maalesef bu. Süleyman Efendi Hazretleri Silistre'de doğmuş, oralı bir aileye mensup. Kendisi daha sonra Türkiye'de çok ciddi hizmetler vermiş. Hele hele bilhassa bin dokuz yüz elliden sonra Kur'an öğretimi adına elinden gelen her şeyi yapmış. Kimi zaman talebeleriyle trenlerde toplanmış buluşmuş, kimi zaman cami köşe-, köşelerini seçmiş, kimi zaman süt satıyorum bahanesiyle ev ev köy köy dolaşmış ama Kur'an öğretmiş. Kur'an'ı inşallah Teala bir şekilde lafzıyla ve Kur'an'ı ilmiyle talebelerine vermiş. Süleyman Efendi Hazretleri elli dokuzda vefat etmiş. Onun vefatına Üstad Hazretleri gerçekten çok üzülmüş ve kardeşim Şeyh Süleyman Efendi mi vefat etti diye üzüntüsünü beyan etmiş. bin dokuz yüz elli dokuzda Süleyman Efendi vefat edince yerine onun damadı Kemal Kaçar ve grubu geçmiş. Sonralarda Deniz Olgunlar ve onların silsilesiyle bir nebze daha devam etmiş. Bugünlerde o kocaman cemaati bir şekilde Alihan Kuriş temsil ediyor ve yönlendiriyor. Ben bu noktada da Alihan Kuriş'i gerçekten takdir ediyorum. Akrabalarla alakalı olan hegemonyayı bir şekilde bir kenara bırakmış ve seçilmiş bir liderle Süleyman Efendiler yollarına devam etmişler. Şimdi her yapıya bu formül uyar manasında bunu söylemiyorum. Fakat gerçekten çok önemli. Sevgili arkadaşlar, o dönemlerde Süleyman Efendi Hazretleri yaşarken Üstad Bediüzzaman Hazretleri iman ve Kur'an hizmetine öncülük etmiş, lafzını, manasını, manasıyla beraber inşallah Teala maneviyatını ortaya koymuş, ilmini ortaya koymuş, anlatmış, imanı tecrit noktasında çalışmış. Diğer taraftan Süleyman Efendi ise bizzatihi Kur'an'ın lafzını öğretmekle, inşallah ona dair ilimleri talebelerine vermekle devam etmiş. Üstad bu manada, Bediüzzaman Hazretlerini kastediyorum, biz Kur'an'ın lafzı ile manası ile alakadar olurken o da Kur'an'ın okunması ve öğretimi ile alakadar oldu demiştir. Evet, birisi Kur'an'ı bir şekilde öğretmiş, diğeri Kur'an'ı bir şekilde anlatmış. Rabbe şükürler olsun. Evet, daha sonra seksenler ve benzerlerinde Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerinin gayretleriyle ülkede bugüne kadar bin üç yüz üzerinde yurt açılmış. Onlar yurt dışı hizmetler yapmışlar. Hususen Almanya ve Avrupa'da İslam kültür merkezleriyle İslam'a ve Kur'an'a hizmet etmişler. Evet, onların Moğolistan'da da bir yerleri vardı. Bununla alakalı müsaade ederseniz bir hatıramı Hoca Efendi'nin de bakış tarzıyla ilgili olarak anlatmak istiyorum. Onlar bize uğruyorlardı, biz de onlara uğruyorlar, uğruyorduk. Gerçekten de çok güzel bir arkadaş vardı. Allah razı olsun.
Türk Hava Yolları Moğolistan'da şube açtığında, uçaklar Moğolistan ve Türkiye arasına gidip gelmeye başladığında o zaman Erdoğan başbakandı. Türk Hava Yolları'nın oradaki açılış seremonisi için Moğolistan'a geldi ve siyasi resmi bir ziyaret yaptı. Orada Hoca Efendi daha sonra anlatırken bu ismi vermedi ama ben vereceğim. Mehmet Şevket Eygi de vardı. Mehmet Şevket Eygi ile yemek yerken bana sordu. Dedi ki evet sizi gördük, sizi tanıdık, biliyoruz. Burada hizmetleriniz var. Allah razı olsun. Peki sizin yaptığınız hizmetler gibi burada Moğolistan'da hizmet vermeye gayret eden Türkiye'den başka insanlar var mı diye sordu. Ben de kendisine evet elhamdülillah Süleyman Efendi Hazretlerinin talebeleri var dedim. Döndü bana baktı. Allah Allah dedi. Siz Süleyman Efendi Hazretleri mi diyorsunuz? Şaşırdım. Dedim ki vallahi biz bugüne kadar ben şunca yıldır Hoca Efendi'nin yanına gidiyor geliyorum, tanıyorum. Hoca Efendi'nin Süleyman Efendi Hazretlerini andığında bir defa olsun Hazret ifadesi kullanmadığını duymadım. Allah Allah dedi. Ve ben bunu ziyaretinde hocamıza anlattım. Hocamız gerçekten çok sevindi ve şöyle ifade etti. Evet dedi, ben kırk yıldır hem Süleyman Efendi Hazretlerine, hem Mahmud Efendi Hazretlerine, hem Esad Efendi Hazretlerine hepsine saygı gösterdim. Bu şekilde devam ettim ve bu şekilde devam edeceğim. Bunu Cemaatler Arası Hoşgörü isimli iki yüz otuz birinci bam telinde de bizzatihi kendisi anlatarak siz hoşgörün, siz birlikte olun, diyalog içerisinde olun ve yapmanız gerekeni onlarla birbirinizi severek yapın. İnşallah bugün olmazsa yarın muhakkak surette bunun meyveleri alınacaktır dedi. Sevgili arkadaşlar, evet Süleyman Efendi Hazretlerine baktığınız zaman onun da talebelerine çok güzel bir nasihatı var. Bunu Arif Hikmet Köklü isimli bir talebesi anlatmış. Ben de onun anlatımından size aktarıyorum. Üstad Hazretlerinin talebelerinin Nur Camiasını Süleyman Efendi'ye söyleyince şu ifadeyi kullanmış. Bediüzzaman Hazretlerinin talebeleri ile zerre miktar bir ihtilaf çıkarırsanız, huzuru ilahide iki elim iki yakanızda olsun. Evet, o büyükler birbirlerine böyle bakıyorlar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ve Süleyman Efendi birbirlerini kardeş olarak görmüş, algılamış. Hoca Efendi sevgiyle onları alkışlamış. Onlar da birbirlerine karşı talebelerinin asla ihtilaf içerisine girmesini istememiş. Aramızda bazı nadanlar, bazı anlayışsızlar olabilir. Ama o anlayışsızları, o nadanları bir kenara bırakıp gerçekten cemaatler arası diyalog ve hoşgörüyle devam edebilmeyi sağlamak lazım.
Sevgili arkadaşlar, evet, şimdilerde Süleyman Efendi'nin talebeleri üzerine gitmek istiyorlar ve bunun sinyalini verdiler. Ardından da dört kişiyi gözaltına aldılar. İsimler belli değil, bir bürokrat olduğu söyleniliyor. Belki Alihan Kuriş'in de olabileceği söyleniliyor ve bu arada kendilerine göre mücadele veren Deniz Olgunlardan birisi Alihan Kuriş'in bir şekilde ülkeden kaçmak istediğini ifade etti. Zulüm diyarında kalmanın manası yok. Dışarı çıkarsa bana göre de isabet olur. İnşallah iyi olur. Neden peki Süleyman Efendiler üzerine gitmek istiyorlar? Hizmet hareketinden sonra. Ben müsaade ederseniz size onu ifade etmeye gayret edeyim. Sevgili arkadaşlar, hizmet üzerinden konuşarak ben meseleyi aklınıza takrib edeyim, yakıştırayım, yakış, yaklaştırayım. Evet, hizmet özgündü. Kimseye bağlı değildi, bağımsız bir yapıydı ve rejim ile uyumsuzdu onlara göre. Biat etmedi, biat istediler, biat etmedi. Siyasete hep mesafeli oldu, siyasetin dışında kalmaya ve dışarıdan verebiliyorsa yön vermeye çalıştı. Gücünü halktan aldı, paradan, puldan, siyasetten ya da benzerlerinden almadı ve işin orijinal tarafı halk katında da, yurt dışında da gerçekten hükümetten ve devletten daha itibarlı, soft bir yapı olarak, yumuşak bir yapı olarak İslam'ı, hakkı, hakikati anlattı. Her alana yayıldı, hayatın her alanına girdi. İhlas, uhuvvet ve hizmet üzere yürüdü ve bunları terk etmedi. Bunlar iktidarı güç ve rant isteklerinden, iktidar sevdalarından ötürü rahatsız etti. Üstad Hazretleri döneminde de, Hoca Efendi'nin döneminde de iktidarlar bu insanlardan, bu masumlardan, bu hizmet ehli gönüllülerden rahatsız oldular. Niye? Çünkü hem rejim, hem Erdoğan, hem Kemalizm, hem Erdoğanizm kendilerine bağlı, bağımlı gruplar istiyor ve o grupları diledikleri gibi idare etme arzu ve isteğindeler. Yani Kemalizm ve Erdoğanizm şunu diyor: biz ne kadar dindar olun dersek ancak o kadar dindar olabilirsiniz. Eğer size din gerekiyorsa bu ülkeye dini de biz verebiliriz. Dindarlığı da biz verebiliriz ve bizim size çizdiğimiz çizgilerin dışına asla çıkamazsınız. Evet, Erdoğan ve rejim işte bunu istiyorlar. Bunu istediklerinden ötürü bu yönleriyle hizmet hareketine benzeyen, özgün, biat etmeyen, siyasete mesafeli İnşallah Teala Gücünü halktan alan, rejimden fazla insanlar içerisinde bir şekilde itibarı olan, halk arasında yayılmış, her alana girmiş, ihlaslı ve birbirini seven yapılardan rahatsız oluyorlar. Süleyman Efendiler de sonralarda hizmet hareketi Türkiye'den bir nevi çıkarılınca, o boşluğu doldurunca ondan rahatsız oldular. Onların gücüne, onların parasına, puluna, malına, mülküne, hizmet hareketine yaptıkları gibi göz diktiler. Ve işte tekrar ediyorum, bizim istediğimiz kadar dindar olabilirsiniz, daha fazlasını olamazsınız diyerek şimdi operasyon sinyali veriyorlar. Peki rejim ve Erdoğan nasıl bir dindar nesil istiyor? Arkadaşlar onlar şunu istiyorlar. Diyanet ile şekillendirilmiş, İmam Hatiplerle kendilerine göre boş bir şekilde okutulmuş, ilahiyatlarla felsefik bir kısım meseleler kafalarına doldurulmuş, güdümlü cemaatler, güdümlü Müslümanlar, güdümlü insanlar istiyorlar. Tek merkezli din ve dindarlar istiyorlar. O tek merkez de kendileri olacak. Her şeyi idare edecekler. Diledikleri gibi insanları yetiştirip hazırlayıp yönlendirecekler. Hani Anadolu'da bir laf var. Diyorlar ki kıl beşi, ye aşı, gör işi, kaptırma başı. Evet, böyle Müslümanlar istiyorlar. Boş, bomboş, eğitimsiz, cahil, her söze gelen, her yöne çekilen insanlar arzu ediyorlar. Evet, Erdoğan halife olmak istiyor ve karşısında herhangi bir risk, risk grubu istemiyor. Onun için önce hizmet hareketi, ardından Süleyman Efendiler ve ardından da diğer hak ile iştigal etmeye gelen grupların hepsine operasyon çekmeyi planlıyor. Kimle beraber? Kendi nesebi gayri sahih babası Kemalizm ile beraber Erdoğanistler bunu bekliyor. Evet, bunun için nispi olarak hizmetten boşalan yeri dolduran Süleyman Efendiler üzerine gitmeye gayret ediyorlar. Sevgili arkadaşlar, peki diğer cemaatler neden onlara şu an yönelmediler, neden bunlara yöneldiler diye sorarsanız, onları şimdilerde biraz biraz idare edebiliyorlar. Allah affetsin, onları biraz para, biraz mal, biraz alan açarak, biraz nüfus kazandırarak diledikleri şekilde kontrol edip diledikleri yere yönlendirebiliyorlar. Onun için onları henüz ellemiyorlar ama elleyecekler. Ne demişti ortağı, küçük ortağı Perinçek? Kınından çıkmış kılıç gibiyiz. Evet, bu devleti gerekirse kılıçla temizleyeceğiz. Ve o temizleme işine yöneldiler. Rejim güç istiyor, rejim iktidar istiyor, rejim biat istiyor, rejim rantını kaybetmek istemiyor idare edenler tarafından.
Evet, maalesef cemaatleri önce dönüştürüyorlar, sonra kontrol ediyorlar. Hani Ashab-ı Kehf'in içerisinden bir zat şehire gidiyor, diğer arkadaşları onu uyarıyor. Diyorlar ki aman ha dikkat et, aman ha dikkat et, seni fark ederlerse ya öldürürler ya da kendilerine döndürürler. Kehf suresinde. Evet, cemaatlerden ölmeyeni de kendilerine dönmeyeni de yok etmek arzusundalar. Sevgili arkadaşlar, bunu yaptılar, ettiler, eylediler. Hizmet hareketini kendilerince Türkiye'den kovdular, yok ettiler. Şimdilerde malum bir kısım fesihçiler de diyorlar ki aman ne olur Türkiye'deki bütün faaliyetleri sonlandırın. Erdoğan'ın, Erdoğanistlerin, rejimin, Kemalistlerin istediğini istiyorlar. Bana göre onlardan bunu söyleyenlerin hiçbir farkı yok, farkları kalmadı. Hizmet hareketi buna rağmen sevgili arkadaşlar çok dirençli çıktı. Ben şimdi buradan tavsiye makamında değilim ama Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerine de gerçekten samimiyetle bunu tavsiye edeceğim. Ne yapmalılar? Evet, biliyorsunuz hizmet dağılmadı, kavgaya girmedi, silaha sarılmadı, fikren hep üstündü. Ve ihlas, uhuvvet ve hizmetle başına gelenlere mukabele etti. Devlet bütün birimleriyle, rejim bütün birimleriyle, Erdoğan bütün birimleriyle, üniteleriyle hizmetin üzerine abanmasına rağmen hizmet küçülmedi, büyümeye ve hizmetine devam etmeye, evrensel boyuta taşınarak devam etti. O halde o güzel kardeşlerimiz Süleyman Efendi Hazretlerinin talebeleri ne yapmalı? Onlar da gerçekten öncelikle dağılmamalı. Bu noktada ciddi birlik, beraberlik ortaya koymalı. Kavgaya asla girmemeli çünkü müminin işi kavga değildir. Zaten silah hiçbir zaman hizmet hareketinde de, Süleyman Efendilerde de, diğerlerinde de bahis mevzu olmadı ve asla şiddete baş vurmamalı. Fikren galipsiniz, ben size de inanıyorum. Fikren galipsiniz. Erdoğanistler ise fikren mağlup olduklarından, beyinleri olmadığından, yumrukları olduğundan sadece sizi yumruklayarak küçültmeye, yok etmeye gayret ediyorlar. Fikren galipsiniz, dinen galipsiniz, aklen galipsiniz, kalben galipsiniz, ruhen galipsiniz. Dimdik ayakta durun. El ele tutun ve birbirinizi asla bırakmayın. Giden mallarınız olabilir, hapse düşebilirsiniz ama ihlastan, uhuvvetten ve hizmetten ayrılmayın. Evet, aynı şeyi yaparsanız bu dirençle Türkiye'de ve dünyada hayatiyetinize inşallah Teala devam edeceksiniz. Kemalizm seksen yıl Türkiye'yi idare etti, yıkıldı gitti. Her şeyi Erdoğanizme teslim etti. seksen yıl Türkiye'ye bir şey vermediler. Erdoğanizmle yirmi iki yıldır ülkeyi domine etmeye gayret ediyorlar. Peki Erdoğanizm ne kadar gidebilir? Sevgili arkadaşlar, Erdoğan kendine göre karizmatik bir lider. Ve bu karizmatik zat kendine göre gidince arkasında hiçbir şey kalmayacak. Esamesi kalmayacak, partisi kalmayacak, yapısı kalmayacak. Her şey yıkılıp gidecek. O da bunun farkında.
Evet, Erdoğan yaşlı, yorgun ve hasta. Kendini taşıyamıyor. Görüyoruz. Yani bunu değişik yerlerde telaffuz edip gündeme taşıdığınızda, istişare ettiğinizde bu yaşlı, yorgun ve hasta zatın fiziken bu iktidarı üç beş sene daha götürebileceği, sonrasında götüremeyeceği hem konuşuluyor hem biliniyor. E bununla beraber iki, sistemi tıkandı, ekonomi battı, ülke bütün göstergelerde sıfırın altında seyrediyor ve yeni bir hikayesi yok. İnsanlara yeni bir şey veremiyor. Sistem de tıkandı. Sistem ne kadar gidebilir? Sistem gitse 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 iki bin yirmi sekiz seçimlerine kadar gidebilir. Ha, sandıkla gitmez, onu biliyoruz. Yine domine edebilir, yine çalabilir, yine bir kısım varyantlarla iktidara belki gelebilir ama sistem tıkandı, kendisini taşımayacak. Arkasından gelen kim olursa olsun, gelenler kim olursa olsun perişaniyet yaşayacak, ülkede yaşayacak. Ve bununla beraber üç, toplumsal tolerans Erdoğan'a ve A K P'ye karşı bitti. Sosyal, toplumsal bir muhalefet oluştu ve bu muhalefet artık Erdoğan'ı ve Erdoğanizmi istemiyor. Yani yaşlı, yorgun, hasta Erdoğan bu durumu fiziken üç beş sene daha taşıyabilir. Allahu alem. Sistem tıkanmış, bu sistem iki üç sene daha ancak gidebilir. Allahu alem. Ve toplumsal tolerans bitti. Toplumsal muhalefet çok büyüdü ve güçlendi. Bunu kaldırmayacak. Bu da ancak üç beş sene, belki o kadar bile değil, gidemeyecek diye meseleye bakarak Erdoğan'a da diyelim ki ey zalim, zulmetmeyi bırak. İstek ve arzunla iktidardan çekil. Bu ülkeden defol git. Nereye gidersen git. Ama insanları rahat bırak ve Türk rejimi, siz de insanların, halkınızın, Anadolu'nun üstüne gitmekten artık bir taraf olun, bertaraf olun, yapmayın. Gelin demokratik olarak Anadolu halklarıyla beraber şu güzel ülkeyi kalkındıralım, ileriye taşıyalım. Yoksa mahvolup gidecek ve üstüne üstlük ahirette de hesabını veremeyeceksiniz. Evet, şöyle bitireyim. Sevgili arkadaşlar, cemaatler arası diyalog ve hoşgörü. Lütfen o bam telini iki yüz otuz bir dinleyiniz ve hocamızın yolu üzerine şu an sıkıntı çekme bir şekilde turnikesine girmiş olan kardeşlerimize bol bol dua ediniz. Allah yardımcıları olsun. Biz bize düşeni yapalım. Bizim çektiklerimizi Rabbimiz onlara çektirmesin. Allah muhafaza buyursun. Muhabbetlerimle.